Öyle şansında.
Feribotta.
Ben, ben
Azra feribotu beğendin mi?
beğendim.
Güzel mi?
Hı hı.
Arabamız da gemiye bindi.
Arkadaşlar tatile gidiyoruz.
Arabamız da gemiye bindi.
Hı hı. Gidiyor. Anne gidiyor.
Feribot kalkıyor arkadaşlar. Azra feribot kalkacağı için kalkıyor şu an.
Ay martılar.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bakın burası bir kat aşağısı. Burası en yükseğe çıktık biz. Burası en yüksek değil. Şurası en yüksek. Orası da yasak. O yüzden oraya gidemiyoruz. Aşağısı katı da var.
Evet.
Hı hı. Ama
En alt katta da arabamız var.
evet.
Evet, heyecanlıyız. Azra ile tatile gidiyoruz.
Evet.
Denizde görüşmek üzere.
Babu videomuzu görenler zaten bilir Çanakkale şey Çanakkale'ye gittiğimizi bilirler.
Evet.
Çünkü çok bahsettik Çanakkale'den.
Evet. Zümra da heyecanlı.
<laughs>
Azra da heyecanlı.
Ayıcım bak. Ay. Ayıcım bak.
Beğendin mi Azra? Bak denizin üstündeyiz. Azra feribotla Gökçeada'ya geçiyor.
Çok mutluyum, çok mutluyum.
Denize bak.
Azra.
Arkadaşlar Gökçeada orada.
Bakın şu ada arkadaşlar, şu adaya gideceğiz biz.
Gökçeada'ya gidiyoruz.
Evet az.
Arkadaşlar martılar kulağımız.
Arkadaşlar bayağı azandık. Anne gösterir misin? Bayağı azandık. Köpükler çok.
Bak bak.
Köpükler bayağı
Oo, feribot gidiyor, bayağı hızlandı arkadaşlar.
köpükler bayağı çıkmaya başladı.
Martılar da geliyor Azra, sana geliyor Azra.
Arkadaşlar az önce bir tane martı benim kafamın üstünden geçti ve benim kafamın üstünden geçerken ayaklarını indirdi. Beni kapmaya çalıştı.
Evet. Evet. Ay Zümra'yı kapacaktı. Yemek istiyorlar Azra.
Çok tatlıyız ondan.
Azra yemeğin yok mu martılara at? Ay.
Ay babama söyleseydik keşke poğaça getirseydik.
Ağza bak, ağza nasıl açmış bak martıya. Azra. Feribotta arabaya bindik mi?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Eve eve
Yaklaştık.
Daha yanaşmamış ama kapağı kaldırıyor bak.
gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi feribottan iniyoruz. Azra.
Çanakkale'ye geldik.
Gökçeada'ya geldik.
Gökçeada. Çanakkale.
Evet, şöyle feribottan indik. Artık Gökçeada'ya giriş yaptık. Feribot yolculuğumuz bitti. Hava sıcak, güneşli. Şimdi evimize doğru gideceğiz.
Arkadaşlar Fırlat'a bay bay. Bay bay.
Feribot çok güzel doğası olan bir yer Gökçeada.
Köy. Köye geldik Azra. Köye geldin.
Geldik. Ben burayı çok seviyorum.
Evet, Zümra çok seviyor zaten. Evet, Azra ile Zümra ile şimdi geldik market alışverişi yapmaya. Evimize geçmeden.
Şuraya bakabilirim.
Azra tabii makarnaları görüyor. Ama bizde bir sürü makarna var. Dört tane makarnamız var.
Evet, dörtten.
Bak kediler mama yiyor, köpekler mama yiyor.
Ne köfte?
Çok tatlı.
Köfte.
<laughs> Azra korktun mu?
Köfte.
Evet, Azra alışveriş yapmaya geldi. Evi için. Evet, çok tatlılar.
Kadar çok güzel.
Çek alalım, aç kalacağız.
Evet kaldı. Jelibon. Jelibon.
Bak burada da takılar varmış kızlar.
Takı kötü. Takı takı.
Gel. Tamam, bir Nutella aldık.
Çok küçük bir Nutella ama.
Bir sinek ilacı. Bunlar sineklerden korumak için. Burası köy. Tatil yerlerinde çok aşırı bir yoğunluk oluyor arkadaşlar.
Hangisini alalım?
Hiç bilmiyorum vallahi hangisi. Evet. Azra market alışverişini de yaptı. Azra yaptın mı alışverişin bitti mi? Azra. Azra tatil alışverişini yaptın mı? Evde kullanmak için. Hadi arabaya gidelim. Bunları kim taşıyacak Azra? Daha içeride de iki tane daha paket var.
Ben taşıyayım.
Sen taşıyabilir misin? Ay yavaş, yumurtayı kırarsın. Neyse dur ben taşıyayım. Eve. Azra gidiyor.
Her şey deniz.
Deniz, dağlar.
Ay bizim ev bu manzaraya bakıyor değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Sen beğendin mi Gökçeada'yı?
Beğendim.
Feribot güzel miydi?
Robot.
Bura mı?
Robot çok güzeldi. Mesela şuraya bakın çok.
Evet, dağlar çok şöyle bir yatak odamız var arkadaşlar.
Şöyle.
Evimize giriş yaptık. Hı hı. Şöyle bir kardolap. Böyle e, eşyalarımızı yerleştireceğiz. Zümra Azra yerleştirmeye başladı. Şurada da bir balkonumuz var. Orada tavuklarımız falan var. Burada Zümra ile Azra'nın odası var.
Bu da benim yatağım.
Burası Azra'nın yatağı, burası benim yatağım.
Azra'nın yatağı.
O da benim çekmecem.
Burası Zümra'nın yatağı. Kendi ayıcıklarını falan getirmişler.
Burası, burası benim çekmecem, burası Azra'nın çekmecesi.
Evet.
Evet. Burası bu oda bunlara ait. Şöyle bir Banyomuz var. Burası aldığımız alışverişlerin en güzel kısmı.
Arkadaşlar balkonumu, iki tane balkonumuz var. Bu balkon deniz manzaralı. Ve çok güzel esiyor.
Çok güzel bir yer arkadaşlar. Burası Gökçeada. Ee, ne köyüydü?
Ee, yeni bademli.
Yeni Bademli Köyü. Çok güzel bir yer.
Arkadaşlar şimdi Gökçeada'dayım.
Şimdi denize geldik arkadaşlar. Bakın. Böyle sahilimiz var kocaman ve bomboş. Sadece bize ait. Çok güzel bir yer, ince kum. Azra da gidiyor. Denize doğru gidiyoruz. Bakalım şimdi gidelim, denizi de göstereceğim size. Azra.
Ben
Azra bak taşlara. Arkadaşlar hava çok sıcak. Azra şu an denize girip serinleme peşinde.
öğlen, öğlen hızlı gitmeye çalışıyorum.
Yürüyor. Denize biraz yürümemiz gerekiyor. Evet, su nasıl, sıcak mı Zümra?
Arkadaşlar bakın gelin gelin sıcak gibi. Buz gibi gibi. Çok soğuk arkadaşlar.
Yo, soğuk değil bence. Soğuk mu?
Soğuk.
Buraya gel anlarsın.
Evet arkadaşlar, denizin temizliğine bakın.
Soğuk.
Çok soğuk. Zümra nasıl gireceğiz biz? Çok soğuk.
Bir şey olmaz ya.
Ya anne bu saatlerde sıcak oluyordu.
Burada.
Demek ki deniz daha hala ıs- Azra, deniz daha ısınmamış. Oy Azra girdi, üşümüyor.
Ay, Azra küçük olduğu için burada girebiliyor.
Sen de gir. Bat birden.
Gerçek. Hazır mısın? Bir, iki.
Azra kafanı sok.
Sokayım kafamı.
Bir, iki, üç. Ah!
Tuzlu su olduğu için çok giremiyoruz.
Ben girebiliyorum.
Paytak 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 paytak.
Ben, ben gidiyorum.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Azra denizde üşüdün Azra. Kuma girdin çıktın Azra. Bu ne hal? Denizi beğendin mi Azra? Güzel mi Gökçeada?
Hı?
Bak denize bak. Çok üşüdü arkadaşlar.
Bakalım mı?
Azra çok üşümüş. Azra'yı hadi kuma gömelim. Kuma gömelim Azra'yı. Azra şapkanı aç. Isınmadın mı?
Anne, anne, ya.
Arkadaşlar Azra çok denizde kaldığı için çok üşüdü.
Anne konuşuyor.
He?
Yap.
Hadi yapalım. Hadi Azra'yı gömelim arkadaşlar. Azra'yı kuma gömeceğim. Azra. Azra kum sıcak mı?
Sıcak.
Güzel mi burası?
Hı hı. Kabuğu topluyorum.
Hadi toplayın.
Anne.
Taş. Zümra büyük taş bulmuş. Azra da deniz kabuklarını topluyor.
Taş değil bu.
Ne o?
Kum.
Evet, Azra denizde şimdi kutusundan Nutella ekmeği çıktı. Onu yiyor. Azra yesene, niye yemedin?
Aa.
Hayır, yiyeceksin.
Aa.
Azra lütfen.
Aa.
Zümra da Nutella ekmek yiyor şimdi. Kutu, onlara kutuya koy. Ama sarma da koydum size.
Sarma istemiyoruz.
Niye? Ama sen hiçbir şey yemiyorsun.
Tukut anne.
Denizde üşüyeceksin.
Tukut anne.
Tok musun?
Evet.
Sabahtan beri denizdesin, ne toku?
Takın.
Azra hadi yüz o zaman. Hadi yüz.
Arkadaşlar bakın bekleyin. Bekleyin.
Bu tarafa gel, bu tarafa boğulursun.
Boğulmaz.
Gel.
Arkadaşlar bakın. Bir, iki.
Bir, iki, üç. Azra yüzmeyi öğrendi.
Bakın ne buldum. Bunun şurasında delik var. Buraya ip geçirip kolye ya da bileklik yapabiliriz.
Evet, öyle yapalım.
Bakın delik var.
Çok güzel taşlar buluyoruz, deniz kabuğu.
Ah, bu ne?
Azra sen yorulmadın mı?
<laughs>
Azra yorulmadı. Biliyorsunuz denize.
Görmüyoruz. Arkadaşlar bakın boğulma taklidi yapacağım.
Azra boğuluyor, Azra boğuluyor, boğuluyor. Ay. Oh, oh. Azra yüzüyor, oh, oh.
Arkadaşlar ben dönebiliyorum ama derinlerde yüzebiliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten Çanakkale Gökçeada'da olduğumuz için denizdeyiz.
Azra çok titriyorsun. Üşüdün mü? Azra ne buldun?
Arkadaşlar ablam çok güzel bir şey buldu. Geliyorum, bekleyin.
Getir bakalım, ne bulduğunu göster, merak ettim. Anam bu nasıl taş?
Diken değil bunlar.
Ay bu nasıl değişik bir şey?
Anne elle hiçbir şey olmuyor.
Aa çok... Azra getir bakayım.
Bir sürü taş.
Getir, ne bulmuşsun?
Bir sürü taşlar var.
Getir. Bakayım bakayım neler bulmuş Azra.
Ama dökme.
Dur bir dakika bakacağım.
Anne dökme.
He, tamam dökmüyorum. Azra. Azra niye yemeğini yemedin? Gene yemedin.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi evimiz böyle.
Bu evde böyle evimiz arkadaşlar. Biz Azra ile dışarıda dolaşmaya çıktık. Şimdi Zümra'yı bekliyoruz. O da geliyor. Birazcık köy dolaşıyoruz.
Evet, birazcık köy falan.
Azra bugün çok yoruldu denizde ama.
Evet, denizde çok durduk yani. Çok durduk, inanamazsınız. Yani anlatacak kadar çok durduk. Sabah öğlen, sabah gittik. Öğlen geldik.
Şimdi geziyoruz.
Köpke.
Ay köpeğe bak.
Ay.
Gel bak orada neler var. Takılar falan var. Bir bakalım ne satılıyor.
Ne var?
Azra geldi. Bakıyor neler var.
Deniz kabuklu.
Ay çok güzel şeyler varmış.
Böyle balık bir şey. Böyle bir şey.
Evet. Bak gel burada ne?
Ben
Ya. Azra kendine toka alıyor.
Arkadaşlar bakın. Bir tane şundan aldım, çok tatlı.
Kurdaleli seçti.
Bir tane şöyle avokado seçtim. Avokado. Ee, bir tane böyle mavili ayıcık.
şunların renklerine bakın.
Ay Zümra da bunları bulmuş.
Böyle ayıcıklı bir tane toka. Böyle bir şey. Bir tane de böyle bir şey.
Çok güzel.
Çok güzel şeyler var burada.
Ama burada daha güzelleri var. Pembeler de güzel. Zümra da buradan mı seçti?
Bakıyorum hala.
Bir tane de bir şey aldım.
Azra tokalarını aldı, paketledi. Gidiyoruz.
Evet.
Azra o poşetin içinde ne var? Hadi bir açalım bakalım ne varmış içinde. Dikkatli açalım.
Dur, kırma kırma.
Açayım.
Çok tatlı bir kutu.
Çok tatlı bir kutu. Hadi bakalım.
Bantlanmış.
O zaman tamam hadi. Evet şimdi Çınaraltı'na geldik.
Anne kedi.
Burası Çınaraltı. Arkadaşlar bugün de eve dönüş vakti tatilin sonu hakkında. Gitmek istemiyor musun eve? Hala arkadaşlar bakar mısınız? Zenci gibi olduk.
Bakın arkadaşlar, buralarım beyaz. <laughs> Siyah.
Azra sen ne kadar karardın.
Hadi bakalım şimdi valizimizi. Artık bu güzel evimize veda ediyoruz. Tavuklarımız var. Bakın burası da arka balkon.
Ay.
Tatilin son günü hazırlanacağız. Valizimizi hazırlayıp sabah yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar kimin beslediğini bilmiyorduk ama artık bir öğrendik.
Yaşlı teyzeyle yaşlı dede bakıyorlarmış tavuklara.
Şimdi böyle bir sürü tavuk var, dışarı çıkıyorlar.
Evet.
Ama civcivler galiba içeride, bilmiyoruz.
Artık evimize ve denizin manzarasına da veda ediyoruz. Şöyle bir manzaramız vardı.
Gerçek evimizde bu manzarayı göremeyeceğimiz için çok üzülüyorum.
Evet. Üzülüyor.
Kahvaltı şurada yapıyorduk. Çok güzeldi.
Çok güzel. Çok yoruldum.
Çok.
Ben evime gitmek istiyorum Azra.
Ben hiç evime gitmek istemiyorum.
Kuşumu özledim.
Hmm. Azra sen evet. Dönüş vakti geldi mi?
Baba şurası Bozdeniz'in orası.
Azra, feribotta acıktın mı? Ne yiyorsun? Azra tost yedi. Ayranımız devam ediyor. Artık çıktık. Vapurumuza bindik. Azra, evi özledin mi?
Özlemedim.
Niye? İnsan evini özlemez mi?
Özlemedim.
Azra az kaldı karaya. Evet. Böyle feribotumuz, arabalar yerleşti. Bayağı geldik. Gökçeada ta ileride kaldı. Az kaldı. Martılar çok güzel. Yem atıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Anne koluyum zaten.
Eve. Uykusuz musun?
Evet ya, sabah ne güzel çok uyuyacak.
Uyu. Evet, yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Gökçeada'ya bu kadar uzaklığa ulaştık. Diyor feribottan indik. Zümra ile Azra bir şeyler aldılar. Den.
Evet, acıktık, bir şeyler aldık. Arkadaşlar biraz çok denize karardık yani. Ee, Zümra'nın bacağı böyle şort giymişti. Şort gelen yer bembeyaz. Yani diğer komple her Yeri simsiyah.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben denize e, gözümü açamıyorum. Gözümü e, gözümü açamadığım için dalıp yüzmüştüm. Şöyle bir yara oldu.
Evet arkadaşlar şimdi
İstanbul'a giriş yaptık arkadaşlar Azra'yla Zümra'yla. Yolumuz çok az kaldı.
evet tam tam otuz dakikamız kaldı.
Evimize otuz dakikamız kaldı. Tatilimizin sonuna geliyoruz artık. İşte biz de tatilinin sonuna geldi. Bu tatilin de sonuna geldik biz. Artık bir dahaki tatillerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bye bye.
Bay bay. Zümra ile Azra'ya da like atıp yorum yapmayı da unutmayın.
Bye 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 bye.